Merhaba yaşanmış hikaye severleri. 400 abone sonrasında ben de artık emeğimin karşılığını alabileceğim. Bu konuda yardım etmek isterseniz sadece abone olmanız yeterli. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi hikayeye geçelim. Zamlar başını almış gidiyordu. Asgari ücretle bir yere varamazdık. Hayallerimizi 3 kuruşa veremezdik. Zengin olmak hakkımızdı. Zenginlerden farkımız sadece fakir olmaktı. Namazı da hiç yok denecek kadar az kılıyordum. Artık Allah'tan uzaklaşmış, dünya malına değer vermeye başladım. Ahiretimi önemsemiyordum. Çünkü nereye dönsem hep cezasını almayan günahkar vardı. Nereye dönsem günahları normal yaşantıymış gibi yaşayan insanlar vardı. Biz de alışmıştık. Hani bir atasözü vardır ya, üzüm üzüme baka baka kararır. Gerçekten de öyleymiş. Biz onları doğruya çekemedik ama onlar bizi yanlışa çekti. Onlar dediklerim cinler. Evde ekmek alacak param yoktu. İşe gidiyordum. Fakat çalıştığımla kıt kanaat geçiniyordum. Ne yapacağımı bilemediğim için oturdum. Öylece boş boş derinlere daldım. Aklımdan kolay yönden para kazanmakla alakalı birçok çözüm geçiyordu. Bunlardan bazıları internet sitelerine sahte hesap ve IBAN koyup insanları dolandırmak ya da insanların var olan hesaplarını çalıp onlara geri satmak gibi fikirler yürütmeye başladım. Kolay yönden para kazanırsam zengin olabilirdim. Ben bunları düşünürken bir ağırlık bastı. Uyumaya başladım. Rüyamda bir yol vardı. Upuzun, uçsuz bucaksız bir yoldu bu. Her adım attığımda bir altın çıkıyordu karşıma. Bu yolda yürümeye başladım. Attığım her adımda önüme çıkanları topladım. Ben her adım attığımda gel, bana gel diye bir ses duyuyordum. Uzun bir yol yürüdükten sonra önüme 3 metre boyunda bir yaratık çıktı. Pis bir gülücük atıp parmağıyla bana bir işaret gösterdi. İşaret ettiği yere baktığımda kocaman bir küp vardı. İçinde ne olduğunu tahmin edebiliyordum. Heyecanlı bir şekilde küpün yanına koştum. Tam elimi uzatıp küpe doğru uzanmıştım ki birden yataktan düşüverdim. Arkamdan sert bir rüzgar geçti ama uyku sersemiyken ne olduğunu anlamamıştım. Herhalde kafama çok taktım. Biraz oturup sakinleşmek istedim. Dışarıya hava almaya çıktım. Ne yapacağımı bilmediğim için öylece boş boş geziyordum.
Birden telefonum çaldı. Telefonu açtığımda telefonun cızırtısı gibi yoğun bir frekans duymaya başladım. Kimsin diyordum ama anlayabileceğim bir ses ortada yoktu. Telefonu kapatıp yola koyuldum. Aradan 10 dakika sonra o kişi beni tekrar aradı. Kim olduğunu merak etmiştim. Yine kim olduğunu sordum. Ama yine cevap vermiyordu. Telefon sapığı herhalde diye düşünüp o numarayı engelledim. Kafamı biraz olsun toparlayabilmiştim. Eve gittim ve televizyon izlemeye başladım. Yine bir ağırlık çökmüştü. Televizyonda izlediğim dizi bitmiş, yerine bir reklam çıkmıştı. Reklamda aynı rüyamda gördüğüm yolu ve o yaratığı gördüm. Bana doğru bakıyordu. Upuzun saçları vardı. Saçları yüzünü kapatıyordu. Elleriyle televizyonun kenarını tutup yavaşça dışarıya çıktı. Üzerime yürümeye başladı. Yerimden kalkamıyordum. Kitlenmiştim. Sesim kesilmişti. Sanki üzerimde biri oturuyor gibiydi. Sonra derin bir nefes çekip gözlerimi açtım. Halbuki uyumuşum ve kabus görüyormuşum. Uyandığımda her şey normaldi. Ama televizyon çizgi çizgi karıncalı bir şekilde açıktı. Ama yayın yoktu. Hemen mutfağa gidip bir su içtim. Kendime gelmeye çalıştım. Acaba kafayı mı yiyordum diye kendi kendime konuşmaya başladım. Ama attığım her adımda sanki bir şey ya da birileri beni izliyor gibiydi. Bunu hissedebiliyordum. Sonra internetten sorunuma bir çözüm aramaya başladım. Ne yapacağımı ve sorunumun ne olduğunu bilmiyordum. Birkaç araştırmadan sonra büyü ve musallatla alakalı birkaç sonuç buldum. Acaba biri bana büyü mü yapmıştı ya da üzerimde musallat mı vardı? İyice telefona gömülüp derin bir araştırma yaptım. Tam kurtulmanın çözümüne ulaşmıştım ki birden önümden bir karartı geçti. Kafamı kaldırıp baktığımda karşımda bir anda onu gördüm. Korkudan neredeyse bayılacaktım. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki neredeyse yerinden fırlayacak gibiydi. Dilim kekelemeye başladı. Sen de kimsin? Benden ne istiyorsun dedim. Yüzüme baktı ve yanıma yaklaştı. Burun burunaydık. İğrenç bir kokusu vardı. Ben senden seni istiyorum. Bunun karşılığında seni altına boğacağım. Tek yapman gereken benimle evlenmek. Senin de istediğin bu değil miydi deyip bana bir küp uzattı. Şaşkın ve korkulu gözlerle ona baktım. Ama yüzü o kadar çirkindi ki ona bakmamla kafamı yere eğmem bir olmuştu. Hayır dedim. Seni de paranı da istemiyorum. Benden uzak dur. Kimsin, nesin bilmiyorum. Nereden geldiysen oraya geri dön dedim. Kafasını yavaşça sağa çevirdi. Seninle tekrar görüşeceğiz. İsmim Zara'dır. Bana ihtiyacın olduğunda 3 kere Zara diye seslenmen yeterli. Hemen yanında olacağım. Korkma, sana zarar vermeyeceğim deyip birden ortadan kayboldu.
Gidişi sert bir rüzgar yaratmıştı. Ben hala olayın şokundaydım. O küpü almadı. Küp hala bendeydi. Dokunup içine bakmak istedim ama bir yandan da ya bir şey olursa diye korkuyordum. Bu küp rüyamda gördüğüm küptü. Merakıma yenik düştüm ve küpü elime aldım. İçinde ne var diye baktım. Çil çil altın vardı. Gözlerime inanamadım. Acaba bu bir rüya mı yoksa gerçek miydi? Kendimi cimcirmeye ve tokatlamaya başladım. Ama uyanamıyordum. Anlamıştım ki bu bir rüya değil, gerçeğin ta kendisiydi. Hemen internette araştırma yapmaya başladım. Ama aradığım sonucu bir türlü bulamadım. O varlık neydi? Nereden gelmişti? İnternet bana onun bir cin olduğunu söylüyordu. Zaten bilinen başka varlık da yoktu. Bana zarar vermemişti. Aslında yardımı da olabilirdi. Onu kendi amaçlarım için kullanabilirdim. Düşüncelerim bu yönde ilerliyordu. Görüntüsü ve kokusu iğrençti. İşte bu da beni ondan iten şey olmuştu. Ama gördüğüm altınlar aklımı başımdan almaya yetmişti. Hayallerim gerçek olmuştu. Artık ben de zengindim. Hemen gidip altınları bir yerde bozdurmaya karar verdim. Onları paraya çevirdikten sonra sabah olmasını bekledim. Bunun rüya olmasından korktuğum için sabaha kadar hiç uyku uyumadım. Sabah olduğunda hemen bir emlakçıya gidip kendime havuzlu bir villa aldım. Hemen ardından da sportif, şık bir araba. Sonra kıyafet almaya girdim. Artık her şeyim vardı. Cix gözüküyordum. 2 hafta kadar geçti. Yediğim önümde, gezdiğimse gerimde kalıyordu. Her şeye sahiptim. Ama unuttuğum bir şey vardı. O, bu altınları bana onunla evlenmem karşılığında vermişti. Onu başımdan savmamın bir yolu olmalıydı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bir gün yatağımda yatıyordum. Birden kapı çarptı. Sıçrayarak yataktan kalkıp kapıya doğru baktım. O gelmişti, Zara. Üzerinde beyaz bir gelinlik vardı. Nefesim kesilmiş, yine gözlerim kocaman olmuştu. Korkuyordum. Yavaş yavaş yaklaştı. Elini bana doğru uzattı. Gel benimle dedi. İstemsizce elimi uzattım. O kadar sıcak bir eli vardı ki elimi tutunca damarlarından akan bütün kanı hissetmiştim. Sağ eliyle de gözlerimi kapattı. Şimdi sessiz ol ve ben sana konuş demeden sakın konuşma. Seni ailemle tanıştıracağım dedi.
Hiç ses etmiyordum. Olduğum yerde dururken birden terlemeye başladım. Boğuk bir hava gelmeye başladı. Nefes almakta zorlanıyordum. 15 saniye sonrasında elini gözümden çekti. Zaman ve mekan çok değişikti. O rüyamda gördüğüm yol üzerindeydik. Ama havada sis vardı. Kara kara gölgeler bir sağa bir de sola geçiyordu. Zara eliyle o küpü gösterdiği yeri gösterdi. Kafamı çevirip baktığımda ağaca kazılmış Z ve A harfi vardı. Bunlar Zara'nın ve benim ismimin baş harfleriydi. Zara'ya baktım ve onunla evlenmeyeceğimi, bunu istemediğimi söyleyecektim. Ben daha ağzımı açmadan boynuzları olan 3 metre boyunda kırmızı bedene sahip, gözleri alev alev yanan bir yaratık belirip benim ismimin yazdığı ağaca doğru yaklaştı. Elini havaya kaldırıp koca tırnaklarını birden o ağaca sapladı. Ağaçtan oluk oluk kan akıyordu. Birden canım yanmaya ve yerde kıvranmaya başladım. Öldüm zannettim ama hala kıvranıyordum. Zara, yeter baba, ona zarar verme. Bu onun düşüncesini değiştirmeye yetmiştir deyip tersledi. Sonra varlık üzerime doğru gelmeye başladı. Eğer verdiğin sözden cayarsan, kızımı kabullenmezsen bu yaşadığın acı yaşayacaklarının arasında hiç yok denecek kadar hafif kalacak. Bunu o kafana sok deyip beni Zara'ya teslim etti. Zara yere eğilip yine gözlerimi kapattı. 15 saniye kadar geçti ve elini yüzümden çekti. Etrafa baktığımda burası kendi odamdı. Zara yanağımı okşayıp sana zarar gelmesini istemiyorum. Uzun zamandır seni gözlüyordum, seni istiyordum. Sana parayı vermem karşılığında benimle evleneceğini söylemiştim. O parayı harcayana kadar anlaşmayı kabul etmemiştin. Ama o parayı harcayınca beni kabul etmiş oldun. Artık buradan geri dönüşün yok. Ya benimsin ya da babam ne söylemişse onu yapar. Ne seni ben kurtarabilirim ne de hacı hoca bildiğiniz hüddam bozuntuları. Her şey o kadar hızlı ilerlemişti ki ne yapacağımı bilmiyordum. Zara peçesini kaldırdı ve çirkin yüzü yoktu. O kadar güzeldi ki onun o ilk görüntüsü aklımdan gitmişti bile. Ona çaktırmadan kokusunu kokladım. Hiçbir koku yoktu. İlk kokusundan eser yoktu. Ne oldu sana dedim. O ilk gördüğüm kişiyle sen aynı değilsin. Sen o değilsin dedim. Gözlerime bakarak hafif bir gülücük attı. Yavaşça yanıma sokuldu. Büyülenmiş gibiydim. Sonra ilişkiye girmeye başladık. Her şey normal gidiyordu. Evlenmeyi o gece kabul ettim ve yorgun düşüp uyudum. Sabah uyandığımda Zara yanımda yoktu. Acaba bu da mı bir rüyaydı diye düşünürken göğsümdeki tırnak izlerini gördüm. Onları dün gece Zara yapmıştı.
Sağ elime baktığımda kına vardı. Anlamıştım. Bu bir rüya değildi. Hiçbir şey yokmuş gibi zengin hayatımın tadına bakmaya başladım. Dışarıya her çıktığımda farklı farklı kızlarla geziyordum. Alkolsüz bir gecem geçmiyordu. Ama eve her geldiğimde Zara'nın üzeri kanlıydı. Ne olduğunu soruyordum, cevap söylemeyip konuyu değiştiriyordu. Aradan bir ay kadar geçti. Geceleri onunla yaşıyor, gündüzleri de kendi hayatıma bakıyordum. Her şey yolunda sanıyordum. Bir gün eve polis geldi. Beni yaka paça tutup karakola götürdü. Ne olduğunu anlamamıştım. Suçum neydi onu da bilmiyordum. Beni sorguya aldıklarında önüme bir dosya attılar. Merak edip dosyayı açtığımda takıldığım kızların ölü bedenlerinin fotoğrafları vardı. Şaşkın gözlerle fotoğraflara bakmaya başladım. Hepsini bir bir inceledim. Hepsinin de dili kopmuş ve boynu kırılmıştı. Dişleri yoktu. Yanaklarından kanlar akıyordu. Zara'nın neden üzerinin kanlı olduğunu şimdi daha iyi anlayabiliyordum. Karakoldakilere bunu anlatamazdım. Anlatsam bile bana inanmayacaklardı. Ama kadınların üzerlerinde benim parmak izlerim olduğu için müebbet hapis cezasına çarptırıldım. En son dayanamayıp başımdan geçen her olayı anlattım. Ama kimse bana inanmadı. O kızcağızların hiçbir suçu yoktu. Bunun olacağını düşünememiştim. Yaptığım şeye çok pişmandım. O gördüğüm fotoğraflardan sonra gözlerim doldu ve kendime gelmiştim. Ne yaptığımın, neyi kabul ettiğimin yeni yeni farkına varmıştım. Güç ve para benim gözümü kör etmişti. Bir anda her şey elimden gitti. Hayatım, umutlarım, yaşantım. Cezaevine girmiştim. Herkes bana katil gözüyle bakıyordu. Her gece yaptığım hatamı düşünmekten gözlerime uyku girmiyordu. Herkes uyumuştu. Tuvalete gitmek istedim. İçeriye girdiğimde Zara oradaydı. Yaptığının bir bedelinin olmayacağını mı sandın? Buraya kadının olmaya geldin. Benim olacaksın diyordu. Ama o güzel görüntüsü gitmiş. Artık gözüm açıldığı için çirkin suretiyle gelmişti. Hemen kapıyı açıp çıkmak istedim. Ama kapı açılmıyordu. Deli gibi bağırıyordum. Yumrukluyordum. Beni sırtımdan tutup lavabodaki aynaya doğru fırlattı. Üzerime çıkıp zorla benimle ilişkiye girdi. İşi bittikten sonra birden ortadan kayboldu. Mahkum arkadaşlar içeriye girdi ve yerde yatar vaziyette görünce koluma girdiler ve dışarıya çıkardılar.
Başımdan geçenleri onlara tekrar anlattım. İnanıp inanmamak arasında kaldılar. İçlerinden bir tanesi, sana kimin yardım edeceğini biliyorum. Bir koğuş var. O koğuşta bu işlerle uğraşan, bu yüzden yakalanan bir büyücü var. Belki sana onun yardımı dokunabilir. Yemek vakti olduğunda onunla senin için konuşacağım. Allah yardımcın olsun deyip yanımdan ayrıldı. Sabırsızlıkla sabah olmasını bekledim. Gözüme uyku girmedi. Kahvaltı vakti gelmişti. Adam tam büyücüyü görmüş, yanına gidecekti ki büyücü bizim yanımıza geldi. Sana yardım edeceğim dedi. Daha hiçbir şey anlatmadan halimi anlamasına çok sevinmiştim. Çünkü sahte olmadığını ispatlamış bulundu. Gardiyanla konuşup bizim koğuşa geleceğini söyledi. Teşekkür edip geleceği zamanı bekledim. Korkumdan ve heyecanımdan bir sağa bir de sola gidiyordum. Nihayet anahtarlık ses duydum. Gelen gardiyanlardı. İçeriye büyücü tek girdi ve beni tuvalete soktu. Kapıyı da kilitledi. Kimse içeriye girmesin dedi. Işıkları söndürdü. Yanında mum getirmişti. Tuvaletin önünde çökmemi istedi. Oturdum. Sadece izliyordum. Değişik cümleler söyleyerek her mumu tek tek yakıyordu. Sadece sona bir tane mum kalmıştı. Gözlerimin içine baktı ve üfleyerek o mumu da yaktı. Birden arkamda bir şey hissettim. Birden dönüp arkama baktığımda o gelmişti, Zara. Korkusundan da hissetmiştim. Yüreğim küt küt atıyordu. Ama kımıldayamıyordum. Sanki biri ya da birileri beni tutuyor gibiydi. Büyücü ona tek bir kelime söyledi. Ya serbest bırak ve sen de serbest kal ya da öl. Zara tir tir titriyordu. Seni tanıyorum. O gün de yardımcıların beni uyarmıştı. Onlara bir şey yapamadım. Ama ben ölürsem seni rahat bırakmazlar dedi. Büyücü ikinci sefer aynı soruyu sordu. Zara büyücünün ciddi olduğunu anlayınca tamam onu rahat bırakacağım dedi. Büyücü inanmayıp eğer bırakmazsan seni ve aileni sizin dünyanızda öldürürüm. Şimdi burayı terk et dedi. Zara bir anda yok olmuştu. Arkasından şiddetli bir rüzgar esintisi çıkardı. Büyücü beni kolumdan tutup dışarıya çıkardı. Bayılacak gibiydim. Bünyem kaldırmıyordu. Beni karşısına alıp artık bitti. Bu korku ona ve ailesine yeter. Onlar beni çok iyi tanır dedi. Merak edip sordum. Neden sana zarar vermedi? Sen de insan değil misin? Orada yalnızdın. Sana da zarar verebilirdi dedim. Büyücü hafiften gülümsedi.
Ben hiçbir yerde yalnız değilim. Arkamda bir ordu vardı. Onları görmeye senin yüreğin dayanmaz. O yüzden sana gözükmediler. Zara onları gördüğü için tir tir titriyordu dedi. Eskiden ben bir büyücüydüm. Fakat cezaevine girdim gireli bir hocayla tanıştım. Ona özendim. Yaptığımın yanlış olduğunu anlayıp doğru yola döndüm. Artık büyüyü kötülük için değil, iyilik için yapıyorum dedi ve gardiyan diye seslendi. Gardiyanlar kapıyı açıp dışarıya çıktıktan sonra onu bir daha hiç görmedim. Ama Zara'yı da hiç görmedim. Cezaevindeyken kafamı toplamam için uzun bir zamanım vardı. Af çıktı ve artık huzura erdim. Tuhaf olaylar artık yaşamıyorum. Eğer o büyücü bu hikayeyi dinliyorsa ona her gün dua ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Amin. Evet arkadaşlar, hikayemiz buraya kadardı. Sizleri uzun zamandan beri bekletiyorum. Evet, farkındayım. Ama işlerim, emin olun, buna izin vermiyor. Ve hikaye atmıyorsunuz. Eğer hikaye atmış olsaydınız her hafta saatlik atardım. Ama sizler bana yardım etmezseniz ben de yalancı hikayeler paylaşmak istemiyorum. Bu yüzden uzun bir zaman video atamıyorum. Kendinize iyi bakma dileğimle. Allah'a emanet olun.